Hani fiziksel olarak baktığınız zaman pek Cemil mesela bir rakip geçti mi ikinci hamleyi biraz belki zor yapar gibi görünüyordu ama ona zaten zaman bırakmıyordu kaptan. Yani o e, dedi ya, sezgisi çok iyiydi. Bastığı zaman da rakip mutlak çarptığı zaman ya sakatlanırdı ya taca giderdi. Yani öyle de bir e, özelliği vardı kaptanın. Çok kendi dünyasına kapalı ama arkadaş canlı bir kardeşimizdi kaptan. İşte e, Cemil'i öyle tanıdık. Suat Hoca bana bağırdı at diye. Ben korktum yani birden, işte nasıl atamam bir duygu içimde. Bizim kaptan Cemil rahmetli aldı. Hiç sormadan topu dikti. Ben döndüm gidecektim yani. Atayım gibisinden bu attım. Cemil, Cemil koyunca şeyi e, topu penaltı noktasına, bu sefer de artık diyecek bir şey kalmadı. Yani bir vurdu, yuvarladı zaten. Gol oldu yani, onu unutamayız yani bir sıfır. Biz e, öyle bir ekip olduk ki, öyle bir ekip ruhu taşımaya başladık ki, yani e, nasıl söyleyeyim, yenilgi bizi bize zul veriyordu yani. O kadar bir hırs vardı bizde ki, sahada çıktığımız zaman bile o hırsı herkes taşıyordu, sonuna kadar taşıyordu. Ki o zamanlar bizi senede bir defa iki defa ancak mağlup edebilirdiler yani. Kaptan Cemil hiç değişmeden oynamıştır yani. Çok üst düzey çıkmamıştır ama altıda düşmemiştir. Belli bir çizgide ve hep de oynamıştır yani. Yani ben bildiğim, benim hatırladığım Kaptan Cemil hiçbir zaman işte e, böyle kulübede oturmamıştır. Kaptan böyle kendi dünyasına çok konuşmayan, işte böyle duygularını çok dışarıya yansıtamayan bir yapıya sahipti. Ama bunun yanında da çok arkadaş canlıydı. İşte dostu, çok düzgün, çok karakterli ve bizim e, hakikaten yani e, sırdaş, yani ne bileyim yani insanı olarak bütün özellikleri taş, taşıyan bir arkadaşımız. Ama tabii Cemil'i anlamak da çok kolay değil yani. Cemil'i çok e, tüm insanların çok iyi anlayacağına e, inanmıyorum. Yani böyle e, ama e, içine girdikçe kaptanın ne olduğunu, nasıl bir insan olduğunu anlarsınız.